Sevgili dostlar, bugün huzurlarınızda doğduğunuz toprakların güzellikleriyle sizi buluşturmak üzere varız. Düşündük ki insanın hatırası hiç unutamadığı hikayeleri vardır. Düşündük ki insanlar doğduğu yeri hiç unutmazlar. Doğduğu yerin hasreti her zaman insanın yüreğinde hep baş köşeyi teşkil eder. Düşündük ki çocuklarımız doğduğumuz toprakların tınısını, doğduğumuz toprakların rengini, doğduğumuz toprakların sevgisini unutmasınlar. Bunun için Esenler'de nüfus yoğun olan köylerimize gittik. Amcalarımızla görüştük, teyzelerimizle görüştük. Hikayelerini dinledik. Esenler'deki çocuklarımıza hikayelerini anlatmalarını istedik. Onlar da Esenler'deki çocuklarımıza hikayelerini anlattılar. Doğduğu toprağın hikayesini, doğduğu toprağın yaşamını anlattılar. İşte Esenler'de nüfus yoğun olan bu köylerimizin bütün güzelliklerini sizlerle buluşturmak, nesilden nesile aktarmak ve insanların doğduğu yerle gurur duymasını sağlamak, hele hele en önemlisi doğduğu yerle bağını koparmaması için gözlerinin önüne sergileyecekleri sürekli bir hayale değil, gerçek resmi çıkartarak gerçek hikayeyi buluşturmak istedik. Gelin hep beraber köyümüzün hikayesini birlikte izleyelim. Gelin hep beraber köyümüzün belgeselini birlikte izleyelim. Ne kadar da güzel köyümüz varmış. Hep beraber söyleyelim.
Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur? Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın vay deli gönül, vay deli gönül.
Tomarza Çukurağaç Mahalle muhtarıyım. Adım Habib Bakın, bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Ee, dört dönemdir muhtarlık yapıyorum. Bu köyde doğduk, bu köyde büyüdük. Bu köylüyük. Camimiz, bir tane camimiz var. Ee, bir tane de okulumuz var ama okulumuzda öğrenci yok. Camimizde de imamımız işte cemaat az olduğundan Tomarza'da görev yapıyor. Buraya cuma günleri geliyor, bayramda geliyor. Eğitim yok, çocuk yok. Çocuk kalmadı. Dışarıda çok. Dışarıda yüz elli hane İstanbul'da var, elli hane Kayseri'de var. kırk elli tane Ankara'da var. Köyde yirmi sekiz kişi hane var. altmış beş nüfus var. Köyümüzün hali bu. Vallahi biraz ekin ekiyor, kabak ekiyor, buğday çavdar ekiyor. Bazen kişiler de aylıklı işte, aylıktan alıyorlar. İşte paldır güldür geçiniyor işte. Emekli tabii canım. Emekten alıyorlar. Diğerleri de birkaç işte ekiyor, dikiyor işte. Hayvancılık iki üç kişi de var, az. Çok değil.
Hele düşün devri Adem'den beri neler gelmiş geçmiş.
Çoban olmadığından hayvan da yok. Millet de ihtiyarladı, hayvan taşıyamıyor. Zor. Selam söyleriz tabii. Herkese sağ olsun, var olsun. İyi günler dileriz abi.
Hele düşün devri Adem'den beri neler gelmiş geçmiş say deli gönül.
İsmim Bayram Büyükbaş, kırk altı yaşındayım. Köyde doğdum, burada yaşıyorum. Ee, Tomarza İlçe Tarım Müdürlüğü'nde çalışmaktayım. Günüm genelde burada geçer. Köyümüz Tomarza'ya altı kilometre, Develi'ye yirmi yirmi dört kilometre. Erciyes'e de buradan dosdoğru gittiğimiz zaman yirmi üç kilometre. Ortada, Erciyes'in eteğinde. Bu yanımızdan geçen dere eskiden kayıtlarda Şehriyar Suyu diye geçermiş. Ağustos'un sonuna kadar akarmış. Şimdi de kar yağış olmadığı için suyu yok. Tomarza'da yapılan sulama barajlarının ikisini de burası beslermiş. Yapıldığı yıllarda, altmışlı yıllarda. O kadar çok su gidermiş. Köyümüz çok eski bir köy. Tarihi yaklaşık üç bin üç bin beş yüz yıl öncesine kadar giden bir köy. Köyün bu tarafında daha önce Hititler döneminde yer altındaki insanlar yaşamış. Hep yeraltı şehrine girişler mevcut. Bir kısmı kapanmış. Açılırsa içerisi çok rahatlıkla gezilebilecek, görülebilecek yerler var Kapadokya'daki gibi. Yeraltı şehirleri dolu burası. Ee, bu bölgede aynı zamanda işte hiyerarşik düzene göre ölmüş insanlar gömülmüş. Mesela en altta en fakirler, daha sonra biraz daha zengin kısım, yani kast sistemi gibi mezarlar gömülü. Daha böyle zengin olan, varlıklı olanları da kayaların içerisinde mezar kazıp oraya gömmüşler. Daha sonra Roma dönemi var bizim köyün bu tarafında yaşayan.
Onlardan kalma eserler var, yerleri var, kiliseler var mesela. İki tane pagan kilisesi var mesela burada tarih öncesi döneme ait. Daha sonra da burada Rumlar ve Ermeniler yaşamış biz gelmeden önce buraya. Cumhuriyet'in işte bin sekiz yüz yılların sonu o dönemde bizler gelmişiz buraya. Dedemlerin dedeleri diyeyim daha doğrusu bin sekiz yüz seksen yedi seksen altılarda iki sülale olarak gelmişler bu tarafa. İşte bir Gök Osmanlılar dediğimiz bir grup var. Çolaklar dediğimiz diğer bir grup var. İşte bin sekiz yüz seksen altılarda falan buraya yerleşmişler. O günkü sayımlarda e, nüfus seksen altı, hane yirmi altı. bin sekiz yüz seksen altıda yaşanan. Ondan beri de hala devam ediyor. Şimdi köyümüzün ismi Cüregin, eski ismi. Daha sonra Çörekin olmuş Osmanlı kayıtlarında. E, Cüregin'in kelime anlamı herhalde Rumca olacaktı zannedersem. Bir için bir yudum su manasına geliyor. Farsça ile de bağlantısı var kök olarak. E, zaten içme suyumuzun çıktığı göz dediğimiz yerde de çok güzel bir su varmış eskiden. Bu şeyde bir deprem oluyor daha önce seksenli yıllarda büyük bir depremle çatlayınca suyun bir kısmı azalmış ama hala içme suyumuz oradan gelir. Çok güzel bir kaynağı var. İnsanlar, Roma dönemindeki yaşayan insanlar da zaten o bölgeye yerleşmişler suyun dibine. Orada su için kanallar falan yapmışlar. Bir kısmı tahrip olmuş, toprak altında kalmış ama yukarıda çok güzel bir suyumuz var. Köyümüzün ismi de oradan geliyor. Daha sonra bu isim e, gayrimüslimlere ait isimlerden olduğundan seksen ikideki o devrimlerde değiştirilmiş, Çukurağaç yapılmış köyün adı. Eski adı Cüregen, Cürağan, Çörekin kayıtlarda hep böyle geçer. Tabii eskiden her kabilenin bir köy odası varmış. İşte dedemin odası olduğu gibi burada Salim amcanın, yukarıda Osman amcanın hepsinin odaları olurmuş. Herkes akşamları e, toplanır, sohbet edermiş. Kış gecelerinde otururlarmış. Çay demlenirmiş. O, o dönemin büyükleri, yaşlıları aklından geçen bildiği hikayelerden, masallardan hep anlatırlardı. Benim çocukluğumda da öyleydi mesela. Gelirdi birisi anlatırdı. Çeşitli oyunlar çıkarırlardı mesela bu odalarda. Hani e, yaren geceleri deriz ya, ona benzer aslında bir nevi bir şey adeti vardı burada da. Birisi odasını açardı, herkes orada otururdu. Güzel güzel oyunlar olurdu, eğlenceler olurdu, muhabbet edilirdi. Ama şimdilerde kalmadı. Kabak tarımı çok yaygın değil. İlçemizde de yaygın değil. Zaten Türkiye'de de yaygın değil. Ee, on on beş yıldır çerezlik kabak yetiştiriliyor Türkiye genelinde. İlçede de bu şekilde ama Türkiye'nin mesela kabak üretiminin alan olarak yüzde altmışı e, Kayseri bölgesinde, bunun yüzde yirmi beşi ilçemizde yetiştiriliyor. Evet, verim olarak da yüzde on biri Türkiye'nin, yüzde yirmi beş kabak üretimi bizim ilçemizden yetiştirilir. on beş yıldır var. Daha öncesinde hububat tarımı çok yaygındı. Bir yıl hububat, bir yıl nadas şeklindeydi. Şimdi bir yıl kabak tarımı oluyor, bir yıl e, buğday tarımı yapılıyor. Köyde e, geçim sıkıntısı, ulaşım vesaire diğer e, sosyal etkenler nedeniyle insanlar bunlara daha kolay erişebildiği şehirlere gidiyor.
Bunların mesela yol sıkıntımız var. Eskiden stabilizeydi bu yollar. Yeni yeni yapıldı. Şimdi ulaşımımız biraz rahat. Rahatça ilçeye gidip gelebiliyor. Eskiden yukarıdaki yoldan iniyordu millet. Yaya geliyordu buraya. Buraya kadar yol yoktu. Tabii ki Tevfik Göksu Başkan'a teşekkür ederiz. Güzel bir hizmet olmuş. Bizlerin sesini sıradakilere ulaştırdı. Dernek başkanımızın da ellerine sağlık. Ama gurbettekilerin hepsinin geri baba ocaklarına, yurtlarına dönmesini istiyoruz. Bir şekilde burası canlanması lazım. Böyle virane kalmasın. Gelsinler baba ocaklarına, dede ocaklarına sahip çıksınlar.
Gördüm iki kişi kişi mezar eşiyor. Gördüm iki kişi mezar eşiyor. Gam gasavet gelmiş boydan aşıyor, boydan aşıyor.
Öncelikle hoş geldiniz köyümüze. Esenler'e, Esenler Belediyesi'ne çok teşekkür ederim buraya gönderdiği için. Ben Senem Doğan, Çukurağaç Köyü. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada gelinim ama Esenler'de oturuyorum. Yazları buradayım, kışlar oradayım. İki yıldır burada kalıyorum. Kışlar orada kalıyorum. Bu bizim köye ait Dolaz derler bura ismiyle. Bura yeşil fasulye bize ait. Tarlamızdan geliyor. Bu yoğurt ineğimizden kendi ürünümüz. Bu buranın yine yaprak sarması. Bu buranın Erciyes'ten gelen kar. Bu da buraya ait mercimekli burgur pilavı. Bu da buraya ait yine kabak çiçek dolması. Tarladan çiçek topluyor. İş malzemesi hazırlıyor. Pirinç, soğan, kabak çiçeği. Çekirdek kabakları. Onun çiçeğinden dolması. Ondan yapılıyor. Her an için servise hazır. Bu da tarladan yine topladığımız kabak. Taze kabak. Yemeği için. Bu da köyümüze ait bizim kendi yuha ekmeğimiz. Bu şekerpare tatlısı. Bize ait. Bu da parmak tatlısı. Bu dolma mantısı. Bu, bu, bu da susuz haşlıyor. Normal boş sıkılıp salçalı yoğurt, sarımsaklı yoğurt, salçalı sosla bu da böyle servis hazır. Un köftesi bizim köye ait. Yoğurtlu, sulu yoğurtlu çorba, yayla çorbası. Bu da tepsi mantısı. Gene bize ait. Bu da yani şehirde sosyete şeysi, pazı diyorlar, biz burada pezik diyor. Bu da şey, kıymayla et köftesi, sulu köfte. Bu da yine bize ait erişte, elimizde kesiyor. Köyümüzün gelinleri, kızları, yaşlı bayanlar yemekleri yapar.
Adamların göbeğine baksana hacı, yemek
Bizim erkeklerimize baksana, hiç bakımsız bir erkek var mı burada?
göbeksiz adam var mı? Bak bakayım senin gibi var mı bir tane?
Ha, bak be adamlarımıza. Çünkü bakımları iyi. Köyde hayat ön, şimdikine göre zordu. Şimdiki hayat çok güzel. Çünkü iş düzeni azaldı. Her şey otomatik.
Elde çamaşır yıkama yok. Elde bulaşık yıkama yok. Ocakta yemek yapma yok. Şimdi her şey güzel. Hepsine, Esenler'e, İstanbul'a, İstanbul'daki bütün eşe, dosta saygı, sevgi, selamlarımı sunuyorum. Çocuklarıma, gelinlerime, torunlarıma köye gelmelerini istiyorum. Böyle ayda bir, senede bir gelip köyü ziyaret etmelerini istiyorum. Buyursun köye gelsinler. Eş dost orada çok. Hele hele Esenler'de daha çok.
Mevlam kanat vermiş vermiş uçamıyorsun. Mevlam kanat vermiş uçamıyorsun. Bu nefsin elinden kaçamıyorsun, kaçamıyorsun.
Zeki Erciyes adam. He. Burada doğdum, burada büyüdüm. Amcamın oğlunu aldım, uzaklara gitmedim. Burada gelin oldum. Aslım buralı yani anlayacağın. Kına nasıl? Bir hafta önce üç kişi istemeye giderler. Gündüz de gitmezler. Karanlıkta akşam oldu mu istemeye giderler. Dokuzda, onda istemeye giderler kızı. Verirlerse verir, vermezler üç gün yol ederler orayı. Derler kapıdan koyarsan paçadan. Paçadan koyarsan kapıdan diye öyle giderik yani. İşimiz biterse düğünümüz olur. Güzel orada evvelden bir yağlığın ucuna yusuk takardık. Yusuf, Yusuf aldık oraya yastığın altına koyardık. <laughs> Açıktan da vermezdik, yastığın altına koyduk yani. Öyle bir üç gün sonra düğün şeyimiz olur. Bir hevlal olurdu böyle. Kompostine yapardık, hevlayını böyle koya buyurun ederdik. Koyu bir koyu toplardık, buyurun ederdik. Evvelden beşer kiloluk, onar kiloluk hevla olurdu. Onlardan gelirdi, kız ev alırdı, oğlan evine götürürdü. Orada güzel tatlı olurdu, hevlamız inirdi. Ondan sonra artık bir sene sonra mı olur, altı ay sonra mı olur? Düğünümüz işte, iki üç gün önce bir kınamız olurdu. Kına yakılır, o olur kızlar böyle. Ondan sonra da bir hafta sonra üç gece, üç gündüz davul çalınırdı. Seher davulu derdik, davul çalınırdı. Güzel al duvaklarını yüzlerine atarlardı, giderler. <laughs> Aldık gidiyor kızınızı, it yalasın yüzünüzü diye. Bir de yengeler öyle çağırırdı. <laughs> Ellerine böyle alırlardı, bir de tabak çalarlardı. Kız evinden tabağı çalarlardı, iyice alırlardı tabağı. Aldık gidiyor kızınızı, it yalasın yüzünüzü diye. Affedersin, sözüm buradan uzağında. Sözüm buradan uzağında yani öyle laf olurdu, öyle derlerdi. Öyle bir olay vardı. Ama hinci oğlanlarımız anaya babaya kız düş, laf düşürmüyorlar. Oğlanlar anlaşıyor, oğlanlar buluyor. Biz de mecbur kalıyoruz istemeye. Düğünümüz de öyle oluyor. Öyle yani al duvaklarını yüzlerinde böyle oluyor yani düğünümüz. Mesela düğünlerde okuyuntular olurdu. Şimdi okuyuntu da kalktı, yemek de kalktı. Sağmen geliyor diye kadınlar birikirdi, güzel yemek yapılırdı. Koyunlar kesilirdi, böyle yemeğimiz olurdu.
Gelenleri doyurduk yani, at savmazdık memleketlerine. Öyle bir düğünlerimiz olurdu. Ama şimdi o düğünler hepsi geride kaldı. Hepsi geride kaldı. Evet öyleydi. Harıl harıl orak biçerdik. Yastığın deste alırdık. <laughs> Şimdi motor çıktı, her şey gelinler de kolaya bindi, iş de kolaya bindi, her şey. Samanlıklar saray oldu, gelinlikler kolay oldu. Şimdi her şey kolay oldu. <laughs> Bayağı dedi, makine ev süpürüyor, bulaşığı ev, makineyi, her şey kolaya bindi. Ama şimdi de hastalık daha çok çoğaldı. Evvel böyle gece çalışırdık, uykumuz yoktu. Gece bir de tandırda ekmek yapardık. Ekmek hamuru yoğururduk, ekmek yapardık. Sabahleyin de torbaya yoğurdu koyacak, tarlaya alıp gidecek. Ekmeği doğrardık, bir doğramaç yapardık. O da yığını mıydı, öyle bir tatlı olurdu ki. O doğramaçlar hinci yok. <laughs> Hinciki gençler, büyüklerin lafı değil de herkes kendi bilir. Hinci artık ilkin develerin arkasına gidiyordu boduklar ya. Hinci biz develerin, boduklar develerin <laughs> arkasına gidiyor. Hinci onların arkasına gidiyor. Onların lafını dinliyor. Onların nasihatini dinliyor. Hinci büyüklerin nasihati dinlenen yok. Gurbetteki hemşilerimize hepsine, eşe, dosta, hepsine çokça selam söylüyorum. Onların gözlerinden öpüyorum. Allah iyilik, güzellik, huzur versin, mutluluk versin. Evlerine hak, bereket versin. İyilerinden karşılaştırsın Rabbim Allah'ım. Allah kimseleri beladen, kazadan kurtarsın, kötü şeylere eş olmasınlar. Allah mutluluk, güzellik, huzur versin. Devletimize iyilik, güzellik versin, bolluk versin. Allah hastalık, sağlık vermesin. Şu hastalığı da üstümüzden bir alsa iki senedir komşu komşuya varamıyor. Varamıyor yani. Evlerimize kapanıyor. Evlerimizde kalıyor. Komşulara bile gidemiyor. Gitmeyin, ağzımıza bir maske vuruyor. Gidemiyor. Kimsenin yanına gidemiyor. Evimizdeyik yani. Cümlemizden Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun. Allah işin gücün rast gelsin. Birin bin olsun. Toprak deyin avuçladığın altın olsun. Cümlemizin inşallah. Cümlemizin.
Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönül. Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönül.